Birgül Çiçek kanalına hoş geldiniz. Ee, balkonumda karalahana yetiştirmiştim. Çok az topladım. Yani bir tutam derler bizde. Minik, incecik, küçücüktü yaprakları. Onu e, ziyan etmek istemedim. Yani israf etmek istemedim. Yarım bardak su ile pişirdim. Yarım soğan doğradım. Biraz pişirdim onu güzelce. Yağ ilave ettim. Biraz sert gibiydi çünkü. Yağını ilave ettim. Bir miktar daha pişti. Pirinç ilave ettim. Pul biber ile birlikte. Bu şekilde bizde e, taze fasulye diblesi de yaparlar. Dible gibi yaptım. Karadeniz'de olanlar ya da olmayanlar, beğenip de yapanlar var çünkü. Çok güzel oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Kanalıma abone olur musunuz? Pişmiş halini göstermek istedim.